Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunun yanında kimse yok. Ali de yok. Bugün bolca para kasacağız. Bakayım. Dediğim gibi şey alacağım. Bir iki bölüm sonra tornavida alacağım. Ben onun için para kasıyorum. Yani bu videoda paramı 1000 yapmaya çalışacağım. En fazla ne kadar yapabilirsem paramı. Gulbat diye oynamak istiyor. Gibi diye oynamak istiyor. Kabul etmiyorum çünkü tanımıyorum. Dın dırın dırın. Bakalım burada neler var. Buraya gidiyorum. Yukarı uçayım. Bak arkadaşlar bazen böyle çok yavaş gidiyor. Buna çok sinir oluyor. Gulbat istemiyorum oynamayı. 3 kere bana istek attı. Galiba yanlış koymuşum şeyi. Evet. Ondan kaynaklanıyor. Evet öleyim. Yeniden deneyeyim. Evet şimdi tekrar şeyi getirelim. Bir arkadaşlar dediğim gibi özürlü aracın ismini değiştirdim ya. Adı şey oldu. Esro bir şey oldu. Evet şimdi gidelim. Tamam şimdi oldu. Al. Bu ne? Kontrolden çıktı bunlar ne? Arkadaşlar ben bunu halledeyim hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. En fazla böyle yapabildim. Artık böyle idare edeceğiz. Yok bu böyle olmaz. Bunu oynamıyorum ben. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz gerçekten de. Ben bunu oynamam. Bunu çağırırım. Bunu oynarım.
Şurada iki adam var. Dikkatlerini çekerse benimkine binsinler. Düt düt, ben isterseniz binin. Bakın yer var. Bakayım. Bunlar oyuna Roblox yatırmış. Benim yardımıma ihtiyaçları yok bunların. Bunlar oyuna Roblox yatırmış. Evcil hayvan köpekleri var. Köpekleri var. Bir de arkadaşlar şu an niye para kasıyorsanız diye derseniz ileride bir şey alacağız. Tornavida alacağız. Bu videoya 20 like atın. Evet, abone 20 like atın. Çünkü para kasmak bile eğlenceli. Biraz. Bir 500 ya da ne kadar yapabildiysem para toplayayım. Bunu videoyu çekmek istedim. Ali bu videoya gelemedi. Ali'yi aradım. Dışarı çıkmış. Allah! Niye ben motorları açtım ki, itici motorları? Ali dışarı çıkmış. Ben de gelmesini beklemeden direkt video çektim. Allah. Bazen araçlar böyle kontrolden çıkabiliyor arkadaşlar. Hop. Ay. Ay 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 Allah. Şu al. Canım gitti biraz. Motorum kırılmadı iyi ki. Ay. Motor tarafa doğru gitmeyeceğim. Yani motor arka dönük gitmeyeceğim, motor kırılmasın diye. Kırılmış bile. Neyse zaten burada motora ihtiyacımız yok. Bu arada benim bir kolum kırılmış. Gitmiş yani. Evet. Evet, gidiyoruz. Piyanolu yer. Yani müzik aletli yer. Burayı hiç sevmiyorum. Notalar düşüyor, o düşüyor, bilmem ne.
Evet, direkt böyle sürükleniyoruz. Bu video bayağı uzun olacağı benziyor. Para kasmalıyız. Bugün 1000 para kasamayacağız. En fazla 500. En fazla paramız 700 olur. Bu iksirleri çarpmasak iyi. İksirleri çarpınca patlıyor. Ama hasar vermeden biraz hasar veriyor. Mesela bu patladı. Allah! Allah! Ölüyorum, ölüyorum. İksirle çarp. Allah, Allah. Koltuğu otur halıya. Gel. Koltuk. Ya bir şey niye çarpmıyor ki? Şaka gibi. Neyse. En azından ileride öldüm. Ne kadar kazandım? 70 TL. Arkadaşlar bir de artık şeyle yarışacağım. Yarışmayacağım. Pardon. Bir de bununla deneyeyim. Düzeldi mi diye. Evet. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Biraz bekle. Şunu buraya. Arkadaşlar Ali bir tornavidayı aldıktan sonra birkaç video sonra bize şekerin nerede bulduğunu ya da nasıl aldığını gösterecek. Aha, bu da olmamış. İstemiyorum artık ya bunları. O zaman arkadaşlar ben biraz para kasayım. Bir 500 falan yapayım. Videoyu oradan devam ettireyim. Çünkü çok uzun sürer. Videoyu devam ettirip geri geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Bir 543 altınım oldu. Bunu harcayalım mı? Yorumlara yazın. Şimdilik biraz daha oynayalım. Yorumlara yazın. Bunu harcayalım mı? Harcamayalım mı? Yorumlara yazın. Ne olduğunu çok merak ediyorum ama neyse. Almayacağım. Yorumlara yazın. Yorumunuzu bekliyorum. O zaman biraz daha o zaman biraz şöyle şunlara bakayım. Ali. O zaman arkadaşlar biraz Ali'nin şekerini nasıl aldığını çözmeye çalışayım. Öyle bakarız.
Ali acaba şekeri nasıl aldı ya? Evet arkadaşlar. Şeker burada da gözükmüyor. Nereden aldı acaba şekeri? Evet arkadaşlar. Kim bilir Ali o şekeri nereden aldı? Evet arkadaşlar, bir de son ileriki videolarda Ali ile birlikte ortak bir araç yapacağız. Şimdi söylemeyeyim. Videoda görürsünüz. O zaman hepinize görüşürüz. Ama video çok kısa oldu. Neyse. O zaman dur, ondan önce son bir şey yapayım. Evet. Aldım bunu. Biraz ilerleyeyim. Evet. Şimdi birini görürsem havaya uçuracağım. Karşı taraf görünsün. Heh, göründü. Arkadaşlar bakın orada bir şey var. Bir sandık var. Herhalde bir araç. Puh. Yok, biraz daha yukarı atmalıyım. Biraz yanına yaklaşayım. Hop. Evet. Tamam hadi vur. Oo, vurdu. Sandığı buraya getirdi. Acaba ne sandığı? Açalım. Bu sandık bende de var. Kapat. Gerçekten güzel sandıkmış ha. O zaman arkadaşlar video kapatmadan önce son bir şey yapacağım. Biraz bekleyin. Balon değil de şey, roket. Şeyler, havai fişek. Yukarı baksın, tamam. Tamam. Arkadaşlar bir sürü koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Bir sürü havai fişek koyacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar sadece havaya bakıyorum. Böyle bakalım. Arkadaşlar göremedik. Az daha yaklaştırayım. Son bunu da atalım. O zaman hepinize görüşürüz. Bundan önce bu sandığı kim aldı? Tamam o zaman hepinize görüşürüz. Video biraz az oldu ama biliyorum. Hepinize görüşürüz.